Şampiyonası hangi ülkede düzenlenmiştir?
Şıkları söyle.
A. Fransa B. Brezilya C. Japonya D. İngiltere
İngiltere.
Doğru.
<laughs>
Teniste rakibin topa dokunmadan topu kullanan oyuncunun kazandığı puana verilen isimdir.
Şıkları söyle.
A. Fırat B. Spin C. Ace D. Gel
C.
Bir daha söyle.
A. Fırat B.
Flat.
Spin
Adana.
C bence.
Yanlış.
Neymiş?
Ace.
Acı değil ama Ace.
Teniste başlama yaşı kaçtır?
Kaç?
A 9 B 7 C 5 D 3
Yasin Hoca'ya kalırsa 3 yaşında başlatır o.
Evet.
Doğru kaç.
Yanlış.
Kaçmış?
5
Hı.
5 yaşında başlıyormuş değil mi?
Aşağıdakilerden hangisi milli tenisçilerimizdendir?
Tam anaokulu
Hülya Avşar.
A.
zamanı.
Çağla Büyükakçay B. Ozan Kabak C. Eda Erdem D. Furkan Furkan Korkmaz
Ozan, Ozan Kabak.
Yanlış.
Kimmiş?
Nasıl yanlış ya?
Kimmiş?
Çağla Büyükakçay.
Ben bir soru sorayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış olunca bir
Sakarya'nın en iyi
A değil be.
hoş, bir hoşuna gidiyor.
Sakarya'nın en iyi tenis hocası kimdir? A.
Y- Yanlış alma ya.
Yasin Koçak.
Bu, bu basit soru.
Olsun, o da güzel soru. Bilsin bakayım.
Ben, biz bunu beğenmedik.
Ben beğendim. Sen niye beğenmiyorsun?
Kolay soru da o yüzden.
Teniste sahanın ortasındaki engele ne ad verilir? A, A, B, para, C, kale, D, file.
File. File.
Bile onu ben de biliyorum.
Tamam. Kaç puan aldı yeter artık sorular. Kaç puan aldı? 6 sorudan 4'ünü bildin galiba. Geçti.
İki puan almışsın.
Geçti.
Nasıl 2 puan aldım ya? 4 tane hayır 2 tane soru
Zaten de biz çıkınca alırız ya.
Orada var.
kaldı.
Olsun olsun.
Tamam imtihanı geçti.
Tamam.